Merhaba arkadaşlar. Bugün 10. sınıf konularından coğrafi keşifler ve etkileri konumuza devam etmek istiyoruz arkadaşlar. Feodalitenin coğrafi keşiflerin ortaya çıkmasında bazı gelişmeler var arkadaşlar. Öncelikle onlardan bahsetmek gerekiyor. Birincisi feodalitenin zayıflamasıdır. Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra yükselişe geçen feodalite, derebeylik rejimi toprak sahibi senyörlerin işte büyük şatolarda, işte büyük kalelerde yaşadıkları bir sistemdi. 15. yüzyıldan itibaren arkadaşlar özellikle Haçlı Seferleri sonrasında büyük senyörlerin hayatlarını kaybetmiş olması ve servetlerini kaybetmeleri bu sistemin zayıflamasında en etkili olan unsurların başında gelmektedir. İstanbul'un fethi ve yüzyıl savaşlarında kullanılan toplar da arkadaşlar feodalitenin işte şatoların ve kalelerin feodal beyleri koruyamadıklarını ortaya koyacaktır. Bu anlamda önem taşımaktadır diyoruz. Papa ve krallar arkadaşlar Orta Çağ Avrupa'sındaki işte bu feodal yapısından belki de en çok fayda görenler papalardı. Bu parçalı yapıda tek büyük güç haline gelmişlerdi. İşte krallara taç giydirmeleri nedeniyle yani Avrupa'da herhangi bir kral tahta çıktığı zaman ne yapıyordu arkadaşlar? Papa'nın huzuruna gelerek yapılan törenle tacını Papa tarafından giymekteydi veya başına Papa tarafından takılmaktaydı. Bu da papalara önemli bir üstünlük sağlamakta idi. Orta Çağ feodal yapısının işte krallıkların güçlenmesiyle birlikte artık daha önceki konumlarını Papa da ne yapacaktır arkadaşlar? Önemini yitirecektir. Yani krallara karşı papalar da gücünü yitirmiş oluyor. Bir de teknolojik gelişmeler var arkadaşlar. Avrupa'da Haçlı Sefer, Avrupa'ya teknolojik gelişmelerin taşınmasına neden olan hadise Haçlı seferleridir arkadaşlar. Burası önemli. Avrupa'ya teknik buluşların taşınmasına neden olan temel gelişme Haçlı seferleri ile. Haçlı seferleriyle Avrupalı devletler matbaa, pusula, barut, kağıt gibi birçok teknik buluşu Avrupalılar Haçlı seferleri sonrasında ne yapacaktır? Ülkelerine götürecekler ve ülkelerine götürmüş oldukları bu teknik buluşlar kralların aksine, işte papaların aksine tekrar bu devletlerde ne yapacaktır? Krallar papaların aksine bu teknik buluşları ne yapacaktır? Destekleyecektir arkadaşlar. Ve bu destekler sayesinde de bunlar kısaca bilimsel gelişmelere de teknolojik gelişmelere de ortam hazırlayacaktır. Bir diğer önemli nokta arkadaşlar, şimdi esas konumuza dönecek olursak coğrafi keşifler. Nedir coğrafi keşiflerin nedenleri? Bunlar yeni konular arkadaşlar. Yani okulda işlemediğimiz konular, onu sormuş Özlem arkadaşımız da. Bunlar yeni konular. Şöyle bir buradan tekrar etmek istiyoruz. Takip ederseniz faydalı olacaktır inşallah diyelim. Coğrafi keşiflerin nedenleri nelerdir? Öncelikle onlara bir bakalım. Birincisi, Avrupalı tüccarlar Türklerin eline geçmiş olan ipek ve baharat yolunda daha fazla vergi ödemek istemiyorlar arkadaşlar. Yani ticaret yollarını kullandıkları için Türklere ve Müslümanlara bir anlamda daha fazla ne yapmak istemiyorlar arkadaşlar? Vergi ödemek istemiyorlar. Bu anlamda önem taşımaktadır diyoruz arkadaşlar. Yine bir diğer nedenimiz ise arkadaşlar, Avrupa'da ticaretin gelişmesiyle altın ve gümüşe duyulan ilginin artması, yani ticaretin gelişmesiyle birlikte altın ve gümüşe duyulan ilgi ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Avrupalılar da bunları ele geçirmek için Afrika ve Asya'ya ne yapacaklardır? Yöneleceklerdir. Avrupalıların Hristiyanlığı yaymak istemesi, Avrupalıların Hristiyanlığı yaymak istemesi, malların batıya ulaşırken, yani doğudan işte Çin'den ve Hindistan'dan çıkan malların Avrupa ülkelerine ulaşırken çok el değiştirmesi malların fiyatlarının artmasına, yani pahalılaşmasına neden oluyordu. Avrupalılar da buna bir son vererek doğrudan doğunundaki bu mallara sahip olmak istemeleri de bir başka önemli neden olarak ifade edebiliriz. Yine Avrupa'da coğrafi keşiflerde işte az önce de bahsettiğimiz arkadaşlar teknik buluşlar ve bazı yeni gelişmeler de etkili olacaktır. Bunların başında da okyanus şartlarına dayanıklı karavela tipi gemilerin yapılmış olması. Yani bunu kısaca şu şekilde de söyleyebiliriz. Okyanuslara dayanıklı gemilerin yapılmış olması şeklinde ifade edebiliriz. Yine pusulanın geliştirilmesi arkadaşlar, coğrafi keşiflerin belki de en önemli nedenleridir. Biliyorsunuz pusula nedir? Yön bulmaya yarayan bir alet idi arkadaşlar. Avrupalılar işte pusulayı geliştirecekler ve gemicilik tekniğinin de gelişmesiyle birlikte artık büyük okyanuslara ne yapılabileceklerdir arkadaşlar? Açılabileceklerdir. Bu da önemli bir noktadır.
Yine coğrafya bilgisindeki ilerleme arkadaşlar. Coğrafya bilgisindeki ilerleme. Yani bu üçünü birleştirecek olursak işte pusulanın geliştirilmesi, gemicilik ve coğrafya biliminde ilerleme şeklinde bir madde şeklinde toparlayabiliriz. Neymiş? Pusulanın geliştirilmesi, gemicilik ve coğrafya bilgisinde ilerlemenin yaşanması şeklinde bir cümle haline de bunu getirebiliriz. Bir başka nedenimiz arkadaşlar, Avrupa'da <clears throat> kilisenin dogmalarını tanımayan denizcilerin yetişmesi veya bu diğer kaynaklarda olduğu gibi arkadaşlar işte cesur gemicilerin yetişmesi şeklinde de ifade edebiliriz. Avrupalıların bir diğer maddemiz, Avrupalıların Doğu'nun zenginliklerine sahip olmak istemesi ve İpek ve baharat yolunun Türklerin hakimiyetine geçmiş olması, bunlar coğrafi keşiflerin nedenlerini oluşturmaktadır. Bir kez daha sıralayacak olursak arkadaşlar, Özge EBA'ya giremiyorum demiş arkadaşlar da EBA'ya girmek için belirli saatlerde girmeniz gerekiyor. O saatlerde denerseniz ve veya başka bir işte internet bağlantısı, işte Chrome gibi başka bağlantıları kullanırsanız girme şansınız arttığını söylüyorlar arkadaşlar. O şekilde deneyebilirsin diyelim Özge'ye. Burada arkadaşlar coğrafi keşiflerin nedenlerini hızlıca tekrar etmek istiyorsak, tekrar edecek olursak diyelim. Sondan başlayalım bu kez başa doğru. İpek ve baharat yolunun Türklerin eline geçmesi. 1. 2. Avrupalıların doğunun zenginliklerine sahip olmak istemesi. 3. Avrupa'da bazı kralların gemicileri desteklemesi. 4. Avrupa'da kilise dogmalarına inanmayan cesur denizcilerin yetişmesi. 5. Pusulanın geliştirilmesi, gemicilik ve coğrafya bilgisinde ilerlemelerin yaşanması. 6. Avrupa'da malların fazla yer değiştirmesi nedeniyle malların pahalılaşması. Okyanuslara dayanıklı 7. madde, okyanuslara dayanıklı kravel tipi büyük yüksek gemilerin inşa edilmesi, Avrupalıların Hristiyanlığı yaymak istemesi, ticaretin gelişmesiyle altın ve gümüşe duyulan ihtiyaçla Avrupalıların Afrika ve Asya'ya yönelmeleri ve Avrupalıların son maddemizde arkadaşlar, Avrupalı tüccarların İslam devletlerinin egemenliği altında bulunan ticaret yollarına daha fazla vergi ödemek istememeleri coğrafi keşiflerin nedenlerini oluşturmaktadır diyoruz. Şimdi coğrafi keşiflerde önemli keşifler nelerdir? Madde madde onları sıralayalım. Onlara geçmeden önce müsaadenizle bir çayımızdan tekrar yudumlayalım.
Nelermiş bunlar? Kısaca bir bakalım. Birincisi arkadaşlar <clears throat> 1487 tarihinde Bartolomeu Dias Afrika'nın güneyini dolaşarak, Afrika kıtasının güneyini dolaşarak Ümit Burnu'nu bulacaktır. Neymiş arkadaşlar? Birincisi 1487 tarihinde Bartolomeu Dias'ın Afrika kıtasının güneyini dolaşarak Afrika'nın en güney noktası olarak tabir edilen Ümit Burnu'nu bulmasıdır. İkincisi arkadaşlar 1498 tarihinde Vasco da Gama denilen Avrupalı yine bir başka denizci Hint Okyanusu'na ve Hindistan'ın Kalküta limanına ulaşması. Böylece Hint deniz yolu ne yapılmış oluyor arkadaşlar? Keşfedilmiş oluyor. Kim katkı sağlayan? Bartolomeu Dias ve Vasco da Gama adlı iki Avrupalı tacir. 1492 yılına geldiğimizde arkadaşlar Kristof Kolomb Amerika kıtasını keşfetmiş ama buranın ne olduğunu sanacaktır arkadaşlar. Hindistan'ın batısı zannedecektir. Yani buranın Amerika kıtası olduğunu, yeni bir kıta olduğunu bilememiştir arkadaşlar. Burayı Hindistan zannedecektir. 1507 yılına gelindiğinde arkadaşlar İtalyan denizci kimdir? Amerika Vespucci arkadaşlar buranın yeni bir kıta olduğunu ne yapacaktır arkadaşlar? Anlayacaktır ve bu yeni kıtaya da kendi ismini verecektir. Böylece Amerika kıtası da ne yapılmış oluyor arkadaşlar? Keşfedilmiş oluyor. 1519 yılına geldiğimizde ise arkadaşlar yine önemli bir denizci olan Magellan Büyük Okyanus'u geçecek ve Filipin adalarına ulaşacaktır. Yani bugünkü Filipinlere ulaşmış ama orada hayatını kaybedecektir. Yardımcısı olan Elcano bu yolculuğu tamamlayacak ve 1522 yılında tekrar İspanya'da çıktıkları turu tamamlayarak dünyanın yuvarlak olduğunu, yani dünyanın etrafını ne yapmış oluyorlar arkadaşlar? Dolanmış oluyorlar, çevresini dolaşmış oluyorlar. Böylece dünyanın yuvarlak olduğunu da bir anlamda Magellan ve yardımcısı olan Elcano ne yapmış oluyor arkadaşlar? İspatlamış oluyor. İngiliz John Cabot bugünkü Kanada'yı keşfedecek arkadaşlar. İngiliz John Cabot bugünkü Kanada'yı keşfetmiş. Fransız Jagger ise arkadaşlar, Jacques Cartier ise Labrador bölgesini ne yapacaktır arkadaşlar? Keşfedecektir. Böylece önemli coğrafi keşifler de bunlardır arkadaşlar. Kısaca hızlıca bir tekrar edecek olursak işte İlki Hint Deniz Yolu'nun bulunması arkadaşlar, Ümit Burnu'nun bulunması ve Vasco da Gama tarafından Hindistan'a ulaşılması. Burada iki önemli denizci vardı. Bunlar önemli arkadaşlar. Bartolomé Diaz Ümit Burnu'nu bulmuştu. Vasco da Gama ise Hint Deniz Yolu'nu bulan kaşiftir. Kristof Kolomb 1492'de Amerika'ya ulaşacak ama buranın yeni bir kıta olduğunu ne yapamamıştır? Bilemeyecektir veya burayı Hindistan zannedecektir. Buranın yeni bir kıta olduğunu 1507 tarihinde arkadaşlar İtalyan denizci olan Amerigo Vespucci ne yapacaktır? Buranın yeni bir kıta olduğunu ortaya koyacaktır. Bu anlamda önem taşımaktadır diyoruz. 1519 ve 1522 yılında Magellan ve yardımcısı olan Elcano dünyanın etrafını dolaşmışlardır. Böylece dünyanın yuvarlak olduğu da ne yapılmış oluyor arkadaşlar? Keşfedilmiş oluyor. Son olarak İngiliz John Cabot Kanada'yı keşfetmişti. Fransız Jacques Cartier ise Labrador bölgesini ne yapacaktır arkadaşlar? Keşfedecektir. Bunlar da önemli keşif noktalarını oluşturmaktadır diyebiliriz. Çayımızdan bir yudum daha alalım arkadaşlar. Biliyorsunuz çaysız olmaz arkadaşlar. Çay mutlaka şarttır. Çayımızı ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Eksik etmemek gerekiyor. Aleyküm selam Kadir. Geçelim coğrafi keşiflerin sonuçlarına arkadaşlar. Sormak istediğiniz olursa sohbetimiz veya dersimizin sonunda sorularınızı da cevaplayabiliriz arkadaşlar. Şu dersimizi hemen hızlıca tamamlayalım. Sormak istediklerinizi ondan sonra yazarsınız. Ben de cevaplarım. O şekilde yayını sonlandırmış olalım. Coğrafi keşiflerin sonuçlarına gelecek olursak arkadaşlar, öncelikle sosyal sonuçlar dediğimiz sonuçlara bir bakalım. Birincisi köle ticareti yaygınlaşacaktır. Coğrafi keşifler sonucunda köle ticareti yaygınlaşmıştır. Kıtalar arası göçler yaşanacaktır. Yani özellikle Amerika kıtasına Avrupa'dan çok miktarda insan göç edecektir. Avrupa'nın zenginleşmesiyle arkadaşlar bilim ve sanata önem veren mesen sınıfı ortaya çıkacaktır. Bu mesen sınıfı da arkadaşlar bilime ve sanata önem veren zenginleri ifade eden bir sınıftır. Daha sonra Rönesans ve reform konularında, özellikle de Rönesans konusunda önemli bir etken olacaktır. O yüzden aklınızın bir köşesine not edelim mesen sınıfı. Burjuva sınıfının güçlenmesi arkadaşlar Avrupa'da siyasi ve sosyal yapının daha sonraki dönemde değişmesine neden olacak. Yani burjuva sınıfının hak arayışlarına girmesi Avrupa'da ihtilallerin yaşanmasına ve neticede ihtilaller sonucunda yönetimsel değişikliklerin de ortaya çıkmasına neden olacaktır. Bilimsel sonuçları nelerdir? Bu başlığa bakacak olursak arkadaşlar, yeni kültürler hayvanlar ve bitkilerle tanışılmıştır. Yeni kültürler hayvanlar ve bitkilerle tanışılmıştır. Mesela işte örnek verecek olursak işte domates mesela arkadaşlar veya patates, bunlar coğrafi keşifler sonrasında insanlar bu bitkilerle tanışacaktır. Dünyanın yuvarlak olduğu kanıtlanmış arkadaşlar. İşte Magellan ve Elcano'nun dünya turu neticesinde ve Rönesans'ın başlamasına zemin hazırlamıştır. Bunlar da bilimsel sonuçlarını oluşturuyor. Yeni kültürler, hayvanlar ve bitkilerle tanışılmıştır. İşte yeni kültürlerden de kastedilen arkadaşlar Amerika'nın keşfi sırasındaki işte Maya, Aztek gibi o bölgede zengin bir kültürel birikim vardı arkadaşlar. Onlarla karşılaşılması ifade ediliyor. Siyasi sonuçlarına bakacak olursak arkadaşlar, İspanya ve Portekiz deniz aşırı sömürgelere sahip olmuş arkadaşlar ve yeni kıtalara ve adalara hükmederek ilk sömürge imparatorluklarını kuracaklardır. Kim? Portekiz ve İspanyollar. Osmanlılar Hint Okyanusu'nda Portekizlerle mücadeleye girişmek zorunda kalacaktır. İşte Hint seferlerini yapmak durumunda kalmıştır. Avrupa'da soylular imtiyazlarını kaybedeceklerdir ve Avrupa'da sömürge imparatorlukları oluşmaya başlamıştır. Bunlar da coğrafi keşiflerin siyasi sonuçlarını oluşturmaktadır diyoruz. Dini sonuçlarına bakacak olursak arkadaşlar, kilisenin Avrupa'daki itibarı sarsılacaktır. Çünkü mesela neydi? Dünya kilise düz bir tepsi şeklindeydi diyordu. Coğrafi keşiflerle dünyanın yuvarlak olduğu ortaya çıkmış ve bu da kilisenin itibarının zayıflamasının nedenlerinden birisi idi. Yeni keşfedilen yerlerde bölgelere Hristiyanlık yayılmıştır. Avrupalı misyonerler tarafından yeni keşfedilen yerlere Avrupalılar Hristiyanlık dinini de yayacaklardır. Ve Hristiyanlık dininde arkadaşlar reform hareketlerine de zemin hazırlayacaktır bu gelişmeler. Ekonomik sonuçlarına bakacak olursak arkadaşlar, yeni ticaret yollarının ortaya çıkmasıyla birlikte İpek ve baharat yolu eski canlılığını kaybedecektir. Daha doğrusu özellikle de Akdeniz limanları önemini kaybetmiş. Bunun yerine Atlas Okyanusu limanları ne yapacaktır arkadaşlar? Önem kazanacaktır. İslam ülkelerinin gelirleri azalmış, Avrupa devletleri ise ekonomik bakımdan yükselişe geçeceklerdir. Yani Ticaret yollarının yön değiştirmesiyle İslam ülkeleri gelir kaybederken Avrupalılar yeni ticaret yollarıyla ve değerli madenlerle ekonomik anlamda yükselişe geçeceklerdir. Yani Avrupa'daki bugünkü seviyeye bir anlamda ulaşmasının temeli arkadaşlar coğrafi keşiflerle atılmıştır. Bunu aklınızın bir köşesine de bunu not edelim arkadaşlar. Avrupa'ya bol miktarda altın ve gümüş girişi yaşanmıştır. Yani değerli maden girişi yaşanmıştır. Bir başka önemli nokta da budur arkadaşlar. Avrupa'da işte altın ve gümüşün bol miktarda girmesiyle birlikte ticaretin gelişmesine neden olacak. Artık zenginlik kaynağı toprağa sahip olmak değil, değerli madene sahip olmak şeklinde değişmiş oluyor arkadaşlar. Ve Osmanlı Devleti de arkadaşlar yine coğrafi keşiflerden o da nasibini alacak ve Osmanlı Devleti özellikle Akdeniz ticaretini canlandırmaya yönelik bir takım tedbirler almak durumunda kalacaktır. Eski canlılığına tekrar döndürebilmek amacıyla Osmanlı Devleti bir takım tedbirler de almıştır diyoruz ve konuyu noktalıyoruz arkadaşlar. Evet, iki takipçimiz var. Birisi Özge, diğeri de Kadir mi artık kimse. Var mı arkadaşlar sormak istediğiniz? Varsa sorularınızı cevaplayalım ve yayınımızı sonlandıralım diyorum. Evet, varsa sorularınızı alalım. Teşekkür ederiz Özge. İyiyiz işte, evde vakit geçirmeye çalışıyoruz. Vaktimizi değerlendirmeye çalışıyoruz. Sizler nasılsınız? Nasıl vakit geçiriyorsunuz? Derslerinizi takip ediyor musunuz? Karantina sıkıcı. Gerçekten sıkıldık arkadaşlar artık ama malum sağlığımız açısından ne kadar sıkılsak da tedbirlere riayet etmeye çalışıyoruz. Çok acil ihtiyaçlarımızı görmek için dışarıya çıkıyoruz ve kısa zamanda da halledip tekrar evimize dönüyoruz. Evet, derslerimizi ihmal etmeyelim. Çok telefonla uğraşmayalım diyelim. Özge'ye de biraz derslerimizde belli bir zaman dilimi ayırın arkadaşlar. Özellikle EBA'ya girmeye çalışıyor Özge. EBA'daki dersleri de takip edin. Gerçi bizim konularımız daha eski konular. Yani bizim işlediğimiz konuları EBA'da işliyorlar ama mutlaka bunları da takip edin arkadaşlar. Önemli. Ve kendiniz daha önce görülen konuların özellikle mutlaka tekrarlarını yapın.
O çok iyi oldu arkadaşlar. Malum şimdiye kadar belki ihtiyarlara 65 yaş üstüne geldiği zaman gelseydi belki bu kadar da yayılmayacaktı arkadaşlar ama artık 15 gün dişimizi sıkacağız, evimizde oturacağız. Evet, artık okul açılınca yani herkese zorlamıyorsun. Malum evde anne babalar dinlemiyor çocuklar. Kendi çocuklarımdan da ben görüyorum. Ama okul açıldığı zaman zaten bunların telafisi ne olacağını bakanımız söyledi. Artık yaz döneminde mi oluyor? Artık ne zaman bir mutlaka konular telafi eğitiminde yüz yüze tekrar edilecek. Ama bu anlamda uzak kalmamak adına mevcut yayınları da ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Takip etmek gerekiyor. Bugünler geçici, elbette geçecek arkadaşlar ve bu süreci tamamladığımız zaman da zaten okullarımızda telafi programları olacağını bakanımız söylemiş idi. İnşallah olmayız diyelim Özge. <laughs> Evet, malum biraz cezaları artırmak gerekiyor. Yani insanlara o kadar anonslar yapılıyor, söyleniyor, ikaz ediliyor ama işi olmayanın da sokakta olduğunu malum görüyoruz arkadaşlar. İnşallah olmayız diyoruz. Evet, başka var mı sorun? EBA'da az önce söylediğim gibi Özge, yani başka internette işte giriş şeylerinden dene, mutlaka olur. Şifrende falan bir hata yoksa mutlaka olur. Hayırlı akşamlar. Evet arkadaşlar, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.